Herkese merhaba. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Ülkemizde bayramımız coşkuyla kutlanıyor. Etkinlikler var. Bunlar çok güzel. Bu coşkuya bütün kalbimle katılmakla birlikte ben daha çok endişelerimi dile getirmek istiyorum izninizle. Şimdi iki bin on beş yılında Hürriyet'te yazarken Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Murat Engin Beyefendi ile bir söyleşi yapmıştım. Gerçekten söyleşi tarihimde en çok beni etkileyen sohbetlerden birisidir. Kendisiyle o günkü hukuksuzlukları konuşmuştuk ve Cumhuriyeti konuşmuştuk. E, aradan dokuz yıl geçmesine rağmen hukuksuzluklarla ilgili bir e, ilerleme sağlayamamış olmamız üzücü. Mesela şöyle demişti, benim çok aklımda kalan çarpıcı bir söz. İşte adaletin olmadığı yerde vicdan ararız diye. Cumhuriyeti konuşmuştuk. Cumhuriyet'le de ilgili çok güzel bir sohbetimiz olmuştu ve yine şu cümlesi benim için çok önemli. Hiç zannetmeyelim ki biz Anadolu'da sabitiz. Ne yaparsak yapalım, birbirimizi yesek de biz burada kalıcıyız. İşte Anadolu'daki medeniyetleri konuşmuştuk. Hakikaten öyle. E, ve ben açıkçası bu Cumhuriyet Bayramı öncesinde şöyle bir düşünceye kapıldım. Uzun süredir böyleyim de. Yani biraz Cumhuriyet sahipsiz gibi geliyor bana. Yani bu sözlerime itiraz geleceğini biliyorum ama gerçekten bir vatandaş olarak böyle hissediyorum. Yani Cumhuriyeti sadece kutlanacak bir bayram olarak görmek haksızlık. İşte yaşam tarzı olarak görmemiz, demokrasiyle, hukuk sistemine sahip çıkmakla ilgili böyle bir sahip çıkarak benimsemek gerektiğini düşünüyorum. Mesela beni en çok üzen bu Cumhuriyet Bayramı öncesi şu da oldu. İşte yeri geldiği zaman Cumhuriyete sahip çıkmakla ilgili, Atatürk'le ilgili işte büyük sözler söyleyen, mangalda kül bırakmayan tabiri caizse sanatçılarımız nedense bu Cumhuriyet Bayramı öncesinde vereceği konserlerdeki kaşe bedeli çok yüksek. Yani şimdi düşünüyorum, Cumhuriyet Bayramı e, sanatçılara işte maddi katkı sağlamak için bir fırsat mıdır? Yani böyle mi görüyorlar? Hakikaten anlamıyorum. Elbette o konserlerde, etkinliklerdeki e, diğer arkadaşların, işte orkestranın veya ışığın, sesinin, o gibi giderlerin olması çok doğal. Fakat e, içinde bulunduğumuz ekonomik koşullarda yüksek miktarların konuşulması gerçekten rahatsız edici bir durum. Yani bu resmi bayram ve hepimizin bayramı daha farklı olabilirdi. E, bununla ilgili önümüzdeki yıllarda umarım bundan vazgeçilir. Ya bu, bunu yanlış görüyorum. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ve onun dışında muhafazakar ve laik ayrım yapmadan Cumhuriyete sıkı sıkı sarılmamız gerekiyor. Yani Çok belli ki birileri bizim için iyi senaryo yazmıyor ve biz her ne hikmetse her olayda bize bir şey olmaz edasıyla yaklaşıyoruz. Yani bakıyorum vatandaşlara, yani çevreme, sosyal çevreme veya sosyal medyada fark etmez. Yani siyaseten gerçekten çok komşu ülkelerde ülkemizde bir şeyler oluyor ve bence dehşet verici şeyler oluyor. Ve her hepimiz sanki olaylar bizim dışımızda, sonunda olay bizi etkilemeyecek gibi davranıyoruz veya umursamaz bir haldeyiz. Ben korkuyorum ki böyle giderse yani ne kutlayacak bir cumhuriyetimiz olacak ne de kavga edecek bir karşı mahallemiz olacak. Yani bizim birbirimizden başka dostumuz olmadığını anlamamız gerekiyor. Ben bir itirafta da bulunmak istiyorum. Ben bugüne kadar işte Cumhuriyet bayramlarında özellikle sosyal medyada paylaşılan bir fotoğrafa çok, bir fotoğraf karesine çok takılırdım. İşte fotoğraf karesinde Atatürk dönemindeki kadınların işte başı açık ve işte döpesli falan kadınların fotoğrafı olurdu. Ve altına hep şöyle yazılırdı. İşte Atatürk Türkiye'sinin örnek Cumhuriyet kadını diye. Biz niye bu fotoğraf karesinde yokuz diye takılırdım. Ve inanır mısınız artık buna e, takılmak, üzülmek o kadar lüks geliyor ki. E, kim ne isterse onu düşünsün, kim nasıl istiyorsa öyle etiketlesin. Yeter ki ortak değer olan Cumhuriyete birlikte sahip çıkabilelim. Yani bu güzel günde kimsenin keyfini bozmak, kimsenin coşkusunu bozmak da istemem. Ama e, Cumhuriyetimizin geleceği adına, adına endişeliyim. Elbette ki umutsuz değilim, umutluyum ama e, biraz daha bazı şeyleri artık bazı değerleri e, anlamamız ve sahip çıkmamız gerekiyor. Vatandaş olarak, yani bunu e, siyasilerden beklemiyorum. Vatandaşların, vatandaş olarak bizlerin e, bu konuda siyasileri yönlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, yani yaşasın Cumhuriyet kolay demek kolay ama mesele Cumhuriyeti yaşatabilmek. Tekrar herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.